En derin uykulardan kaldırandır sözüm. Güne el koyanları yıldırandır sözüm. Zamanı zemini daralmış olanlara gönüllerince zemindir, zamandır sözüm. Zalim beni bir işaretle kahretse de onun ordusuna karşı koyandır sözüm. Cihan saltanatları zamanla sönerken yandıkça daha da parıldayandır sözüm. Güç verir, bilinç üretir, sevinç bağışlar, yüzü gülmemişlere armağandır sözüm. Ey mutsuzluk gecesinde bunalanlar, size müjde yıldızları saçandır sözüm. Dünya bir benimdir diyenlere derim ki, bu sofrayı herkeslere açandır sözüm. Varsın günün sultanları değer vermesin. Onlar göçüp gidince de sultandır sözüm. Bostancıbaşı! Şair buyruğu, elden ne gelir?